Sizlerle birlikte Roblox'ta. <laughs> Ha, bir şeyler anlattım. Ben zaten önceki videoyu da paylaşırım. Onun ikincisini çekiyoruz.
Takılmadı, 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 takılmadı.
İzleyince anlarsınız zaten.
Takılmadı.
Bu arada bu masal. Allah ben
Ben zaten onu seviyorum.
mavi takımdayım.
Ben de mavi takım.
Masal da mavide.
Tam düşüyordum ya. Ya şuradaki yeşilli takımlı mı? Ne mavi mi? Beni takip et. Beni takip et. Ne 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 ne.
Şu adamdan kurtulayım. Ya bazı adamlar var sırf bizi düşürmeye oynuyor. Bu arada bunun modları farklı farklı, ondan değişebiliyor.
Ya ben bir düştüm, beni ya takip ediyordu, boşluğa düştüm işte. Yeşile gittim ya.
Oha, yeşildesin, görüyorum ben seni.
Düşünebiliyor musun? Çok mu acaba gittim?
Köşelerde gidiyor. Ben hala en üstteyim. Bir tek en üstte kalan da benim zaten.
Neden öldüm?
Ne yapmaya çalıştığımı bilenler vardı.
Aha 3 kişi mavi. Ah, bir kişi yeşil. 3 kişi mavi kazanıyoruz.
Tabii o yeşildeki kişi de benim gibi pro değilse.
<laughs> Yeşillerden uzak duruyorum. Ben mavi. Mavi kardeşim burada.
Kazandık.
Kazandık mı?
Arkadaşlar belki Yunus'um ben.
Megan, Megan. Arkadaşlar şu benim. Bu.
Görmüyorlar ki senin <laughs> gösterdiğini.
Mavi takım kazanır. Çünkü mavi takım pro. Pro.
Çünkü arasında ben varım.
O zaman sen de pro. Ya en çok mavi mi seviyorsun, yeşil mi takım mı?
Yeşil.
Ben de. Yok, ben mavi seviyorum.
Hoşuna gidiyor.
Hoşunuza mı gidiyor?
Ağzını şöyle yapsana. Takım modundaydım ben zaten.
Takım seçiyorum. Aynı takımda mıyız? Hayır. Ben maviyim.
Ben yeşildeyim. Ben sevgilimdeyim. Masal benim taktiğimi bilmiyor mu? Biliyor mu? Bilmiyorum açıkçası.
Ama umarım bilmiyordur. <laughs> Yoksa yanarım.
Neden? Biliyorum.
Ya mora düştüm ya. Bir tane adam var, boşluğa itti beni.
Bir şey söyleyeyim mi? O taktiğin çok güzelmiş cidden. Zıplamaksa.
Hayır, zıplamak değil.
Yani bir tane taktik gördüm sen.
Yani zıplamak da var bir tık arasında ama zıplamak değil. Arkadaşlar anladı beni. Büyük ihtimal senin beyninin yetmeyeceği bir şey.
Sus lan. Beynime bir daha laf edersen.
Pembeye düştü bak. Yani birazcık olmuş.
Öldüm. Neyse ben ikisi aldım.
Şuradan şuraya atlayabilirsem.
Yeşil ya. Yeşil kazandı ya.
Hoşuna mı gidiyor? Yuhu, yuppi, yuppi, yuppi. Yuppi, yuppi, yuppi. Ha uşağı. Ha, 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 ha. Burada benim yüzüm çok tombik çıkıyor kamerada. Aslında bunu...
Ben de Yunus'um.
Hayır, ben Yunus'um.
Ben de Yunus'um.
Bak.
Bak. <laughs>
Arkadaşlar ben takım modunu seçtim.
Ben de.
Ay.
Takım.
Abla ben enter modunu seçtim. Hoşuna mı gidiyor?
Ya zaten matematikteyiz. Aa, aynı takımdayız. Ha ha ha.
Ya sen niye benimle aynı takımda oluyorsun ki? Ben seni bir güzel yenmek istiyorum.
Maalesef. Bu mümkün değil. <laughs> Aynı takımdayız arkadaşlar.
Biri düştü.
Ben değilim ama.
Bu burada değil.
Benim gitmemi istiyor musun?
Evet.
Ay, ama biz aynı takımdayız.
Olsun, ben tek daha idare ederim. Herkes gitsin, tek ben kalayım. Bir de diğer takımdakilerin hepsi kalsın. Götleri yiyorsa da.
Vallahi yeşiller.
Parmağıyla hesaplıyor.
Vallahi biz daha çokuz, yeşiller daha az maalesef. Megan. Bu kız takımsız. Ha, son anda atladı.
9 9 ben söyleyeyim. Lan bug'da kaldı.
Burada var. Lan sen niye yürüyorsun? Burada var ya.
Ya ben yürümüyorum. Bug'da kaldı orada.
He.
Elimi böyle yaptım, öyle bug'da kaldım.
Ben bir biliyorsun o 3 3 4.
Ben bunu izleyeceğim.
O 3 kişiden o 2 kişiden biri de benim. <laughs>
Ben sana cevapları söyleyeyim, sen direkt koş. 5. Yanında vardı.
Görmedim.
8 yanında. Yanındakine niye gitmiyor?
<laughs> Bilmiyorum, görmedim.
7 yanında. Önünde hemen. 8 hemen arkanda.
Salak ben.
<laughs> Gerizekalı aşağı atladı. 8 hemen yanında.
Ben yanındaydı. Ben niye gidiyordum?
Birebir kaldınız. 10 hemen yanında. Gerizekalı.
Düştü. <laughs>
Sana bir şey mi? Benim oyun bug'a girmeseydi kazanırdım.
Ya ben de kazanıyordum. Orada 8 ya. Orada niye ben yine iyiyim? Bu farkındaysa hepsi kız ha. Sadece şu erkek. Farkındasın değil mi?
Bir de ben.
Yok. Bu takımda. Biz kazanıyor muyuz?
Hayır.
Beni seviyor musun?
<laughs> Ekranın önünden çekil.
Beni seviyor musun?
Evet.
Evet.
<laughs> Ama oyunda sevmiyorum.
Neden o? Ben de sizi sevmiyorum lan. Bak ben Yunus'um.
Adam beni sevmiyorsun. Bireysel seç.
Hayır ya. Çünkü ben çok iyiyim. Seni seviyorum ama sen beni oyunda sevmiyorsun.
Vlog mode.
Long mode. Long mode. Herkes, biz zaten ne seçsek herkes onu seçiyor.
Aynen. Herhalde takipçilerim var. <laughs> Takip ederseniz oyunlarda olur.
Aa, ben yeşil takım. Sen mavi takımsın, ben yeşilim.
Okey.
Önümü kapamayın. Bu da salak. Önümü kapayacak. Bir tane salak var. Önümde hemen.
Ya bir tane gerizekalı var sarı kıyafeti. Benim oyun bug'da kalıyor. Oyun bug'da kalıyor.
Öldün mü?
Yok, mordayım. Normalde turuncudaydım. Adam önüme geçti, geriye itti. Sonra arkamdan bir kız da boşluğa itti. Ya bak yine o kız geldi. O kız yüzünden yeşile düştüm. Arkadaşlar siz görüyorsunuz, anlatmaya <laughs> gerek yok.
Ya.
Aynen görüyorsunuz.
Hadi bir kıza ben düştüm. Aa, bir tane daha yeşillenmiş. Salak mı? Aa, bir kız oyundan çıktı. Mavilerden bir kız oyundan çıktı. Bir kız da düştü. Bir kız da düştü.
Ya beni herkes itiyor ya.
Ama bunlar bizim de iki kişi kalmış. Salak.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
2 vs.
Görüşürüz. Bay bay.